Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber. Arkadaşlar biliyorsunuz bayağıdır Brawl Stars videosu gelmiyordu. Ve işte ben de Brawl Stars videosu çekeyim dedim, böyle oldu. Bakalım, oha, etkinlikler olmuş, şunları alalım. Aa, bolca şimdi kutu açacağız demek ki. Hadi bakalım. Onda ne vermiş? Yeni bir şey gelmiş inşallah iyidir. Yes. Şöyle, aa bak ben bundan alayım. Oha. Bundan da alayım. Dynamite'ın şeyinden. Bu mu bu? Barley mi? Barley'miş lan. Neyse bundan da alayım. Bundan falan almayacağım. Neyse. Bu kutudan katalım. Allah'ım inşallah yeni bir karakter gelir. Hadi de. Rosadan geldi. Beş. Ne oldu lan? Yes. Beş tane elmas geldi en azından bedava kutudan. Neyse arkadaşlar şimdi ee, te telefondan oynayacağım. Hadi bakalım. Hesaplaşma tekteyim. Tek başıma adamları öldürmeyi falan deneyeceğim. Lan oyun dondu. Ananı sattım. Şey. Lan Crow. Adam ol. O benim layım lan. Götler. Allah Allah. Küfür ettiriyorlar beni. Ama ben Brawl Stars'ta hep küfür ediyorum. Ya da etmiyorum. Ya da ediyorum bilmiyorum. Duvardan almadan başlayalım. Onun bir milyon gidecek. Bize kaldı. Yes. Ama bir canım gitti. Dört savaşçı kaldı. Allah'ım inşallah birinci olacağız. Gel lan buraya. Arkadaşlar muhteşem bir şey. Ali'ciğim. Nerede o şerefsiz? Senden korkum yok. Ama öldürecek. Çünkü oyunum donuyor. Ama olsun arkadaşlar. Sekiz kupa aldık. Yes. Ay yıldız jetonu geldi. Yalnız şu anda çok iyi bir maç oldu bu. Harbim yıldız jetonu falan geldi. Dünyanın en güzel maçı gibiydi. Değil yani. Neyse. Bu videoyu nitro falan eklemeyi düşünüyorum. Çünkü bir tane program indirdim arkadaşlar. Bu arada bunun sesi çok mu geliyor? Ben biraz sesini kısayım değil mi? Çok gelebilir. Ah, şerefsiz Bully. Gel buraya gel. Gel. Babaannen geldi. Babaanneciğim ne yapıyorsun? Allah belanı versin, oyun dondu. Ananı ya. Bana ne abi ya? Oyun donuyor. Oyun donmasaydı bana ne? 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 Dedene, bacana.
Neymiş? Savaşçının kaç? on üç tane savaşçım var. Aynı arkadaşlar Dynamite'i şeyde tutuyorsun. Bu arada arkadaşlar Rico'yu çıkarttım. Rico'yu dört seviye yaptım. Nedenini bilmiyorum. Barley'i hiç kullanmadım. Barley'i denesek mi acaba? Yok be. O kötü. Gel hadi gel hadi gel. Ben yedik. İnşallah güzel böyle kutuların olduğu bir mekanda falan. Lan çekil lan. Heh, aldım. Çok ortada. Hemen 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 hemen. İki. Kutu toplayın kutudan. Oyunun arkadaşlar taktiklerini taktiği. Ha, ikisini de öldürürüm böyle. Oyun donmasa acayip güzel bir oyun diyeceğim ama diyemiyorum çünkü oyun donuyor. Arkadaşlar Brawl Stars herkese öneririm. Süper oyun. Aa, hesaplaşma sıçtık. Kim kim? Ananı satayım. Lan oyun dondu, oyun dondu. Teşekkür ederim gelmediğin için de. Lan gelsene. La gelsene. Abi sekiz tane şeyim var yalnız. Arkadaşlar mal gelmiyor lan. Arkadaşlar öldük. Şu anda oyun dondu. Ve muhtemelen öldük değil mi? Evet öldük. Oyun donmuş. Donma diyoruz sana, donma evladım, donma. Güzelim. Donma. Donma. Dur en azından kutu açacağız şimdi. Brawl Stars'ta bir de arkadaşlar tek hesaplaşmada. Allah'ım lütfen yeni bir karakter gelsin. Allah'ım inşallah bir karakter gelsin. Amin. Allah'ım. Magic geldi lan, iyi. Ah Dynamite geldi, tamam. Be. Öf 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 öf. Bakalım dükkanımızda bugün neler varmış. Bunlar varmış. Bugünümüz de fena bizim.
Arkadaşlar, bu oyunun e, taktiği arkadaşlar, üst üste altıdan yüksek kupa alacağınız. İki tane yani ondan yüksek kupa alıp oyundan çıkacağınız bu. Oyundan full çıkmayacaksınız ama şey olarak çıkacaksınız yani. Ananı sattım. Abi çekil ya. Vallahi çekil ya. Abi çekilsene. Lan oyun donarsa sıçarım ben. Sıçtım ağzına. Ananı. Öf ya. Öyle olunca direkt çıkın zaten. İki tane geldi. Neyse, video kaç dakika? beş dakika geçtiyse yedi dakika. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like yapmayı ve abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bu öbür videoda görüşürüz. Bay bay.